Gel, gel Sadık, gel oğlum. Arkadaşlar akşam beslemesindeyiz. Biraz tavuk kırıntısı aldım. Al kuzum. Gel. Pis, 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 pis. Yavaş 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 yavaş. Yavaş git yavaş. Al.
Gel. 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 Ah. Arkadaşlar kırıntı aldım, kırıntı veriyorum canlara. Biraz kanat ucu. Alın. Hadi kuzum, hadi yen anneciğim. Hadi yen. Yen hadi yen, bayağı var yen. Al. Soğuktan çoğu yatmış arkadaşlar. Çoğu bir yerler bulup yatmışlar. Al kuzum al. Al. Al al al. Al. Ciğer aldım. Onlara şimdi sobanın üstünde pirinçle biraz da içine patates doğrayarak mama yapacağım. Arkadaşlar mama yetiştiremiyorum. Ayda bir paket mamayı zor alabiliyorum. O da sade mama versem bir hafta yetmez benim bu canlara. O kadar çoklar ki. Akşamları genellikle kuru mama bırakıyorum. Gece yatmadan önce aç kalmasınlar diye.
Şimdi biraz kırıntı verdim. Kuzum sen kimsin annem? Bebeğim benim. Oy benim güzel bebeğim. O benim sevimli bebeğim. Oy kuzum benim. Oy bebeğim benim. Oy canım oy. Oy kuzum oy. Oy oy beni sev diyor. Severim ben seni. Arkadaşlar bunun kardeşinin birisi kayboldu. Ona ne oldu bilmiyorum. Birine araba çarptı. Maskeme araba çarptı. Siyah küçük dört beş aylık bir yavrum vardı. Ona araba çarptı. Bir hafta için üç tane yavrumu kaybettim. Bu da sevimli arkadaşlar. Toprak yok. Bu da benim yakışıklım. Bunu bulduğumda arkadaşlar feşli arka ayakları tutmuyordu. Hamdolsun çok şükür. Çok şükür sevgiyle, iyi bakımla bayağı ayağa kalktı hamdolsun. Kuzum benim. Bu da sen sadıkım benim. Yakışıklı beyaz oğlum benim. Ay kızım var. Sevimlim var burada. Yakışıklım var. Bu çocuğum bu bana sürtünen senden sevgisi çocuğumun gözünün birisi kör arkadaşlar. O da minik üç dört aylık bir yavru. üç dört aylık anca gözleri parlayan. Kuzum benim. Diğer canlarım da yatmışlar. Öyle var yemek yiyen iki tane canım. Hadi afiyet olsun bir tanem sizlere. Ay sadikom yapma kuzum. Ay ben sizi severim annem. Hatta arkadaşlar bakın burada da kuru mamaları var. Biraz da burada da yemekleri var. Burada da çok az kalmış kuru mamaları. Yere düşmüş. Bayağı yemişler. Biraz da yatarken bırakırız inşallah. Yesinler sabaha kadar çünkü. Ben sizin parlayan gözlerinizi severim. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet olun kuzum. Hadi afiyet şeker olsun bebeklerim benim. Afiyet olsun annem. Ne diyorsun kuzum? Ne diyorsun bebeğim? Gel korkma gel. Gel sen de gel kuzum. Şş, akıllı olun. Akıllı olun. Oy kurban olurum. Aldı da kaçtı kuzum benim. Açlık böyle bir şey arkadaşlar. Açlık.